Beyler, elli yaşından sonra neredeyse her erkeği etkileyen bir konudan samimi bir şekilde bahsedelim. Bu konu nadiren yüksek sesle tartışılır ama sık sık aklımızda dolaşır. Performans, dayanıklılık ve vücudunuzun tam gerektiği anda doğru şekilde yanıt vereceğinden emin olma, o sessiz özgüveni. Belki fark ettiniz, işler yavaşlamaya başladı, sertlik eskisi gibi değil, idrar yaparken küçük sorunlar ortaya çıkıyor ya da kronik bel ağrısı bir türlü geçmiyor. Birçok erkek bunu sadece yaşlanmanın bedeli olarak görüp kabulleniyor. Ama ya size bunun performans düşüşünün yalnızca yaşla belirlenen kaçınılmaz bir kader olmadığını söylersem, ya gerçek neden yılların sayısı değil de on yıllardır ihmal edilmiş vücudunuzun merkezindeki basit bir mekanik tıkanıklık olsaydı? Tam bir nokta var, güçlü bir baskı noktası. Bunu günde sadece altmış saniye masaj yaparak bu sistemi yeniden açabilir ve doğal dengeyi geri getirebilirsiniz. Bu teknik tüm pelvik bölgedeki kan dolaşımını iyileştirir, yanıt için sorumlu sinirleri serbest bırakır ve aynı zamanda derin kas gerginliklerini azaltır. Sonuç, daha iyi konfor, artan hisler ve birçok kişinin sonsuza dek kaybolduğunu sandığı şeylerin kademeli dönüşü. Biliyorum çok basit geliyor, belki sadece temelsiz bir başka garip trend sanıyorsunuz. İşte tam da bu yüzden bilmenizi istiyorum. Bu nokta binlerce yıldır geleneksel tıpta bilinir ve her zaman erkek vitalitesinin merkezi olarak kabul edilmiştir. Bugün modern nöroloji ve fizyoterapi bunun gerçekten neden işe yaradığını açıklamaya başladı. Birazdan sizi bu süreçte adım adım yönlendireceğim. Tam olarak bu noktanın nerede olduğunu ve neden bu kadar kritik olduğunu göstereceğim. Ama tekniğe geçmeden önce önemli bir şeyi anlamalısınız. Çoğu erkeğin ani performans düşüşü dediği şey neredeyse hiç ani değildir. Bu, fark edilmeden yıllarca süren sessiz bir süreçtir. Bir gecede ortaya çıkan bir arıza değil, vücudunuzun en önemli kavşağında birikmiş bir tıkanıklıktır. Pratiğimde erkeklerle karşılaşıyorum, şöyle diyorlar: birkaç yıl önce her şey yolundaydı, şimdi sanki bir şey tıkanmış gibi hissediyorum ve tam olarak bu. Sorun arzunun eksikliği ya da yaş değil, pelviste kilit bir noktada oluşan mekanik bir tıkanıklıktır. Ereksiyon kalitesi, stabilitesi veya hisler azaldığında neredeyse her zaman üç faktörün kombinasyonuyla karşı karşıyayız. Ve bu üç faktör tam olarak öğreteceğim masaj noktasının orada buluşur. İlk faktör kan dolaşımıdır. Ereksiyon büyük ölçüde kan akışıyla ilgilidir. Sertlikten sorumlu doku sünger gibi çalışır. Hızlı ve bol miktarda kanla dolması gerekir. Sorun şu ki bu kan pelvis üzerinden geçen atar damarlarla gelir. Yıllarca süren hareketsiz yaşam, stres ve iltihabi süreçler bu damarları sert ve esnek olmayan hale getirir. Kan akışı yavaşlar, kan birikir ve vücudun tepkisi artık anında olmaz. İkinci faktör pelvik taban kaslarıdır.
Mesane, bağırsaklar ve cinsel fonksiyonları kontrol ederler. Modern erkeklerin paradoksu, bu kasların hem gergin hem de zayıf olmasıdır. Kronik kasılmalar, stres ve kötü duruş onları kalıcı gerginlikte tutar. Böyle bir kas kelimenin tam anlamıyla damarları ve sinirleri sıkıştırır, sinyali tam en çok ihtiyaç duyulduğu anda keser. Üçüncü faktör nörolojiktir. Pudendal sinir hislerden ve tepkiden sorumludur. Gergin kaslar tarafından sıkıştırıldığında sinyal zayıflar ve gecikir. Önce duyarlılık azalır, sonra özgüven aşınır ve sonunda frustrasyon ile psikolojik gerginlik yerleşir. Kısaca, vitaliteniz kaybolmadı. Sadece sert damarlar, kasılmış kaslar ve sıkışmış sinirlerden oluşan bir bariyerin arkasında sıkışıp kaldı. Bahsettiğimiz nokta bu üç sistem için aynı anda güvenlik valfi gibi çalışır. Bu yüzden günde bir dakikanın bu kadar derin etkisi olabilir. Kendimi kısaca tanıtayım ve bu basit tekniği neden bu kadar vurguladığımı açıklayayım. Yıllardır erkeklerle çalışıyorum. Onlar sadece reçete için değil, esas olarak neden vücudum eskisi gibi çalışmıyor sorusunun cevabını arıyorlar. Uzun süre tıp semptomları bastırmaya odaklandı. Anlık bir hap, bir gece için hızlı çözüm, kısa vadeli yardım. Ama binlerce hasta sohbeti bana şunu öğretti. Bu yaklaşım gerçek sorunu çözmez, sadece maskeler. Karşımda oturan çoğu erkek aynı şeyi söylüyor. Artık kendileri gibi hissetmiyorlar. Yorgun, frustrasyon dolu ve vücutlarının yavaşça ellerinden kaydığını hissediyorlar. Ve ben her zaman aynı cevabı veriyorum. Sen kırık bir makine değilsin. Yıllarca doğru bakımı görmemiş karmaşık bir sistemsin. Performans düşüşü gizem ya da biyolojik kapris değil. Anatomik bir sorun ve anatomik çözüm gerektirir. Bu yüzden çalışmamda sadece Batı ürolojisinden değil, fizyoterapi ve geleneksel tıp sistemlerinden de yararlanıyorum. Bu disiplinler modern tıbbın sıklıkla göz ardı ettiği şeyi uzun zamandır anlıyor. Vücut bir bütün olarak çalışır. Kalça fleksörlerindeki gerginlik beli etkiler. Bel gerginliği doğrudan pelvik tabanı etkiler ki bu da performansınız, hisleriniz ve kontrolünüzle doğrudan bağlantılıdır. Bu masaj tekniği benim icadım değil. Modern fizyoloji tarafından şimdi doğrulanan eski bir bilgidir. Hastalarıma tıbbi tedavi yerine değil, günlük önlemin temeli olarak öneriyorum. Pasif yolcu olmaktan çıkıp kendi sağlığınızın yardımcı pilotu olmanın yoludur. Günde bir dakika, düzenli baskı ve korku olmadan zamanla kaybolmuş gibi görüneni geri getirebilir. Şimdi yöntemin neden mantıklı olduğunu anladığınıza göre somut kısma geçme zamanı.
Tam yeri ve tekniği göstermeden önce erkeklerin çok erken pes etmesine ve sonuç görmemesine yol açan en yaygın hataları konuşalım. Tekniğe geçmeden çok önemli bir şeye durmamız lazım. Çok fazla erkeğin umutla başlayıp birkaç gün sonra bıraktığını gördüm. Yöntem işe yaramadığı için değil, aynı hataları tekrarladığı için. İlk hata, hassasiyet yerine çok fazla güç kullanmak. Birçok erkek daha güçlü baskı, daha iyi sonuç getirir diye düşünüyor. Anlaşılır ama bu durumda tamamen yanlış. Bu bölge yoğun sinirli ve damarlıdır. Aşırı baskı gevşemeye yardım etmez. Mikro yaralanmalara, iltihaba ve sinirlere ekstra strese neden olur. Masaj sonrası ağrı, yanma veya yayılan hisler varsa aşırı yaptığınızın işaretidir. Doğru baskı kararlı ama yatıştırıcı olmalı, hissedilir ama asla acı verici olmamalı. İkinci hata, yağsız masaj veya uygun olmayan ürün kullanmak. Yağ sadece aksesuar değil, tedavinin ayrılmaz parçasıdır. Kuru masaj sürtünme ve cilt tahrişi yaratır, derin katmanlara ulaşmak yerine. Aksine ağır sentetik ürünler gözenekleri tıkayabilir ve etkinliği azaltır. İyi seçilmiş yağ, masajın gerçekten ihtiyaç duyulan yere derin nüfuz etmesini sağlayan taşıyıcıdır. Üçüncü hata, tutarlılık eksikliği. üç dört gün masaj yapıp hiçbir muhteşem şey olmayınca bırakmak. Unutmayın, yılların gerginliğini, birikmesini ve kötü alışkanlıklarını tersine çeviriyoruz. Bir seferde düzelmez. İlk ince değişiklikler genellikle bir hafta sonra başlar. Daha belirgin etkiler birkaç hafta sonra gelir. Bu bir süreç, hile değil. Dördüncü hata, rahatsız pozisyon. Gergin, bükük duruşta bilek zorlanarak yapılırsa vücut otomatik savunma moduna geçer. Gevşemesi gereken kaslar daha çok kasılır. Teknik rahat, stabil ve sakin pozisyonda yapılmalı. Yoksa vücudunuzla savaşır yerine onunla çalışırsınız. Beşinci hata, masajı sadece belirli bir an için hazırlık olarak görmek. Sadece planlanmış yakınlık öncesi yapılırsa baskı ve stres yaratır, stres ise hemen kan akışını bloke eder. Bu uygulama günlük bakım olmalı, diş fırçalamak gibi performans testi değil. Ancak o zaman vücut doğal olarak gerginlik ve aşırı beklenti olmadan yanıt verir. Bu hatalardan kaçınırsanız günde bir dakika gerçekten sizin lehinize çalışmaya başlar. Şimdi bir sonraki adıma hazırsınız. En önemli kısma geldik. Bu nokta doğru bulunduğunda tüm teknik mükemmel uyan bir anahtar gibi çalışır. Bulunmazsa etki zayıf kalır veya hiç olmaz. Bu alana perine denir. Geleneksel Doğu tıbbında erkek vitalitesinin ana kanallarının buluştuğu merkez olarak bilinir. Anatomik olarak temel kan damarları, sinirler ve pelvik taban kaslarının buluştuğu yerdir.
Pratikte nasıl bulunur? Skrotum tabanı ile kuyruk sokumu ucu arasında düz bir çizgi hayal edin. Tam bu çizginin ortasında yumuşak, etli bir alan vardır. Kemik veya sert yapı değil, yumuşak, elastik doku. Parmağınızla bu merkeze hafif baskı uyguladığınızda karakteristik bir şey fark edersiniz. Bir nokta diğerlerinden belirgin şekilde daha hassastır. Keskin ağrı değil, baskı hassasiyeti. Sanki vücut gerginlik burada depolanmış diyormuş gibi. Bu çok iyi bir işarettir. Yılların kan birikmesi ve kas gerginliğinin toplandığı yeri tam bulduğunuz anlamına gelir. Bu nokta bulbospongiosus ve ischiocavernosus kaslarının hemen üstündedir. Bunlar sertlik, kontrol ve yanıt gücü için sorumludur. Aynı zamanda iç pudendal arterinin pelvise derin girip performans dokularını beslediği yerdir. Tek hareketle kan dolaşımı, kaslar ve sinirler üzerinde aynı anda etki edersiniz. Şimdiye kadar her şey netse bir sonraki bölümde tam altmış saniyelik masaj protokolünü çok kesin olarak adım adım varsayım veya kafa karışıklığı olmadan göstereceğim. Şimdi işin kalbine geldik. Hastalarıma önerdiğim tam bir dakikalık protokol işte bu. Değiştirmeye veya doğaçlamaya gerek yok. Tam olarak tarif ettiğim gibi uygulayın. Önce pozisyonunuzu hazırlayın. En güvenli ve etkili olan sırt üstü yatmak, dizler bükük, ayaklar yere düz basıyor. Bu pozisyonda kalça ve pelvik taban doğal olarak gevşer. Alternatif stabil bir sandalyenin ön kenarına oturmak, ayaklar yere düz, dizler hafif açık. Kendinizi en rahat hissettiğiniz pozisyonu seçin. İlk beş saniye hazırlık içindir. Parmaklarınıza ve tüm perine bölgesine az miktarda ılık yağ sürün. Acele etmeyin. Sıcaklık ve temas zaten sinir sistemine güvenlik sinyali gönderir. Sonraki beş saniye baskıyı test etmek içindir. Orta parmağınızı veya iki parmağınızı belirlenen noktaya koyun. Olgun bir domatese bastırır gibi baskı uygulayın. Dokunun hafifçe pes etmesi için yeterli ama ağrı vermeyecek kadar yumuşak. Yavaş ve derin nefes alın. Sonraki otuz saniye dairesel hareketlerden oluşur. Aynı baskıyı koruyun ve çok küçük, yavaş daireler yapın. on beş saniye saat yönünde, sonra on beş saniye tersine. Bu hareketin birikintiyi temizlediğini ve taze, oksijenli kanı dokulara çektiğini hayal edin. Hızlanmayın. Bu güç egzersizi değil. Ardından yirmi saniye alternatif baskı ve bırakma gelir. Noktaya bastırın, sakin bir şekilde beşe kadar sayın, sonra sonraki beş saniyede tamamen bırakın. Bu döngüyü iki üç kez tekrarlayın. Bu aşama sıkışmış sinirleri serbest bırakmak ve pelvik taban kaslarındaki derin gerginlik noktalarını açmak için esastır.
Son beş saniye bitiş içindir. Parmaklarınızı çekin ve çok yavaş, derin bir nefes alın, karnınızı şişirerek sonra sakin bir şekilde verin. Böylece gevşeme ve yenilenme halini pekiştirirsiniz. İşte bu acı, acele veya zorlama olmadan bir dakika. Bir sonraki bölümde hangi yağı kullanacağınızı ve nedenini açıklayacağım. Sonuçlar için kritik öneme sahip. Bu aşamada birçok erkek yağın sadece basit bir kayganlaştırıcı olduğunu sanıyor. Değil, yağ tedavinin aktif unsurudur. Masajın yüzeysel kalıp kalmayacağını veya gerçekten sorunun olduğu derinlere inip inmeyeceğini belirler. İlk seçenek, en basit olanı Hint yağı, castor oil. Biyolojik olarak olağanüstüdür. Çünkü yüksek oranda ricinoleik asit içerir, güçlü anti-enflamatuar özellikleriyle ve derin doku katmanlarına nüfuz yeteneğiyle bilinir. Pratikte bu daha iyi yerel kan dolaşımı ve damar sertliğinin azalması anlamına gelir. Birçok hastam için başlamak için en iyi seçimdir. Önemli olan kaliteli, soğuk preslenmiş olmasıdır. İkinci seçenek siyah kimyon yağı, Black Seed Oil. Biraz daha ileri gitmek isteyen erkeklere öneririm. Yüzyıllardır Orta Doğu tıbbında erkek vitalitesini desteklemek için kullanılır. Kan dolaşımını teşvik eden ve kronik iltihabı azaltmaya yardım eden aktif bileşikler içerir. Birçok erkek kullandıktan sonra tüm pelvik bölgede hoş bir ısınma hissi ve daha derin gevşeme bildirir. Üçüncü olasılık bir karışım. Hint yağı ve Hindistan cevizi yağını eşit oranlarda karıştırabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı kayganlığı artırır ve doğal cilt koruyucu özelliklere sahiptir. Bu temele birkaç damla esansiyel yağ ekleyebilirsiniz. Örneğin biberiye veya nane. Biberiye kan dolaşımını uyarır, nane serinletici his verir ve damarların genişlemesi için sinyal gönderir. Esansiyel yağları her zaman iyice seyreltin. Bu bölgede asla saf halde doğrudan cilde uygulamayın. İyi seçilmiş yağ masajı basit mekanik bir hareketten derin terapötik uygulamaya dönüştürür. Geçici rahatlama ile kan dolaşımı, sinirler ve kaslar üzerindeki gerçek etki arasındaki fark budur. Bir sonraki adımda bu bir dakikayı basit alışkanlıklarla nasıl güçlendireceğinizi, pelvik bölgeyi daha fazla açıp sonuçları hızlandıracağınızı göstereceğim. Bu günlük bir dakikayı hile veya son dakika çözümü olarak değil, kendinize saygı eylemi olarak görmenizi istiyorum. Performans düşüşü sadece fiziksel değil, sessiz bir duygusal yüktür. Yakınlıktan kaçınma, başarısızlık korkusu, her şeyin gerektiği gibi çalıştığından emin olma, o sessiz özgüvenin kaybı. Bu merkezi pelvik noktayı her gün bilinçli olarak gevşettiğinizde sadece masaj yapmıyorsunuz. Yıllarca kan akışını kısıtlayan, sinirleri sıkan ve kasları kalıcı gerginlikte tutan mekanik tıkanıklığı kaldırıyorsunuz.
Ve bu birikim dağılmaya başladığında etkiler hayatın tek bir alanına sınırlı kalmaz. Daha iyi mesane kontrolü, kalça ve beldeki daha az sertlik, daha huzurlu uyku, daha büyük hareket özgürlüğü. Bunların hepsi vücudunuzun yeniden sizinle çalıştığının işaretleridir. Seçiminiz var. Belirli bir yaştan sonra her şeyin kaçınılmaz olarak kötüleştiği fikrini kabul edebilir, tek cevap pahalı, geçici çözümler olur ya da bilinçli eylem yolunu seçebilirsiniz. Günde bir dakika, basit bir teknik, biraz sabır ve tutarlılık. Geri kazanabileceğiniz şeye kıyasla minimal bir yatırımdır. Birçok erkeğe eşlik ettim. En iyi yıllarının geride kaldığını sanıyorlardı. Sonra vücutlarının onları hiç terk etmediğini keşfettiler. Sadece biri tıkanıklığı kaldırsın diye bekliyordu. Vitaliteniz kaybolmadı. Hala orada. Sadece gün gün doğru sinyali göndermeniz gerekiyor.